Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek, yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Her zamanki gibi zürafalarımı hazırladım arkadaşlar bu şekilde. Hemen buradan birkaç tane zürafa yaparak başlayalım inşallah. Şöyle dört tane zürafa yaptım arkadaşlar. Dördüncü zürafama dönüyorum. Şöyle bir pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın üzerine dönüyorum. Aşağıya iniyorum. Ve yine sinek kanadımı yapıyorum. Pırpırımı yaptım, üzerine döndüm arkadaşlar. Şimdi tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle bir ta-, iki tane sinek kanadı yapıyorum. Şöyle zürafa yaparak devam ediyorum. altı tane zürafa yaptım. Hemen altıncıya döndüm.
Yine buraya iki tane zürafa, sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramı bu şekilde tamamladım. Hemen burada sinek kanadımı ipimi tutturuyorum. Şöyle karşıya geçtim, köprümü oluşturdum. Hemen geriye dönüyorum. Burada şimdi dört tane pırpır yapıyorum. Şöyle dört tane pırpır yaptım. Hemen şöyle biraz bir tane ara bırakıyorum. Şöyle birazcık. Burada yine dört tane pırpır yapıyorum.
dört tane pırpırımı yaptım. Buradan ipimi kesiyorum. Bu sıramı da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde çiçeklerimi yaptım. Hemen buraya ipimi tutturuyorum zürafama. Hemen çiçeğimin pırpırımın yanından atlıyorum. Şöyle şöyle pırpırımın üzerine döndüm. Şöyle zürafa yaparak pırpırlarımızı tutarak devam ediyoruz. Buraya şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Tepesine bir küçük pırpır yapıyoruz. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Yine bu tarafta aynı şekilde yapıyoruz.
Şimdi bir iki zürafa boş bırakıp üçüncü zürafama iniyorum. İsterseniz bu arayı biraz daha fazla bırakabilirsiniz zürafalar arkadaşlar. Hemen diğer çiçeğime geçiyorum. Yine aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bunları da yapıp hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Şöyle yazmamın üzerinde de göstereyim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğenerek, severek yaptım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek, yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.